Yepyeni bir rüya yorumuyla Mavi Melek'ten masmavi, musmutlu, hayırlı, huzurlu zamanlar diliyorum size. Şimdi yine bize çok gelen yorumladığımız rüyalardan biri olan rüyada ayakkabı görmek, ayakkabı, ayakkabı bağı, ayakkabıyla ilgili rüyaları yorumlamak istiyorum ben. Şimdi ayakkabı aslında bizi götürmemizde, gitmemizde, götürmek derken bir yerden bir yere ulaşırken biz genelde ayakkabı giyerek gideriz, dışarıda dolaşmaktır. Yani size yeni bir yere, olduğunuz yerden yeni bir yere adım atacağınızın habercisidir ya da adım atmanızın gerektiğini bildirmektedir. Şimdi ayakkabı eğer sıkıyorsa, giydiğiniz ayakkabı rüyada sıkıyorsa o zaman sizin canınızın sıkılacağı işlere adım atacağınızdır. Adımla alakalıdır aslında. Hayatımızda da biz hep adım cümlesini kullanırız ya. Yeniliklere adım atmak, güzelliklere, yeni bir hayata adım atmak deriz ya. Onunla alakalı. Şimdi eğer rüyanızda ayakkabının bağını görüyorsanız bağlantı, bağlanmak zaten bağlanmakla alakalı. Yani size ayakkabı bağı sıkıntılıysa, zor bağlıyorsanız ya da çözemiyorsanız eğer, yani ona göre meali değişmektedir rüyanın anlamı. Ama eğer dediğim gibi çözemiyorsanız ayakkabı bağını çok sıkıntılı bir durumun içine düşeceksiniz ve bundan kurtulmanız bayağı bir zor zaman alacak demektir. Ama ayakkabı bağını işte ayakkabınızdan çıkarttığınızı görecekseniz hayatınızla alakalı ciddi bir karar almanız gerekiyordur. Belli şeyleri hayatınızdan çıkartmanız gerekiyordur. Bunlar düşüncelerdir, yaşadığınız alanlardır. Yani şunu ben hep belirtiyorum tüm yorumlarda. Rüyayı yorumlarken aslında biz öz noktaları bildiriyoruz. Çünkü rüyalarınızı bize gönderin diye neden diyoruz? Sosyal medyadan, telefon numaranız ya da YouTube hesabımızdan ulaşabileceğiniz bir sürü kanalımız var. Çünkü rüyadaki bağlantı değişiyor. Ayakkabının rengi bile çok önemli rüyada. Ya da ne şekilde gördüğünüz. Eğer giydiyseniz, yani şöyle söyleyeyim size, eski bir ayakkabı var. İşte siz de bir yere gitmişsiniz. O eski ayakkabıyı giydiyseniz geçmişten gelen bir sıkıntının size tekrardan size sıkıntı yaşatacağı, bunun gündeme geleceği demektir. Ama ve lakin yeni bir ayakkabı aldıysanız sizin yepyeni yeniliklere doğru, yerinizi değiştireceğinize doğru yürüyeceğiniz demektedir. Ve dediğim gibi rüyadaki renklere göre de değişir. İşte mavi ayakkabının rengi güce, kuvvete doğru, güvene doğru, güvenli bir şekilde adım atarak yol alacaksınızdır. Kırmızı bir ayakkabı giydiyseniz eğer, kırmızı renk duygusal ve aslında açlığı simgeleyen bir renk deriz hep biz, coşkuyu simgeler deriz. Kırmızı bir ayakkabı giydiyseniz eğer sizi, ruhunuzu, Düşüncelerinizi, duygularınızı, hayattaki size eksik olan ne varsa onları tamamlamaya doğru sizin o yolda devam edeceğinizi anlatmaktadır. Eğer ayakkabılarınızı çıkartıp da yalın ayak yürüyorsanız bu da demektir ki size gelecek olan bütün sıkıntıları hepsini siz halledeceksiniz, çözüme ulaştıracaksınız ve kendiniz olarak yol alacaksınız demektir. Bunun gibi dediğim gibi bahsettiğimiz gibi ayakkabı bağı da çok önemlidir ya da bağsız bir ayakkabı, yani ayakkabınızın bağını çıkartıp attıysanız yine size bağ olacak, ayak bağı olacak deriz ya cümlelerle de aslında. Ayağınıza ayakkabı olacak olan olayları ya da sıkıntıları sizin kendinizin güzellikle, kolaylıkla çıkartıp atacağınız demektir hayatınızdan. Yani aslında ayakkabılı rüyalar da belli noktalarında sıkıntıları simgeler. Dediğim gibi ayakkabı eğer sıkıyorsa, eski bir ayakkabıysa, ayakkabının ıslanması mesela. Eğer ayakkabınız bir su oluk, yani böyle oluk deriz ya, olan bir birikinti diyelim. Su birikintisine bastıysanız su rüyada genellikle hayırdır, berekettir, nasiptir, para gelişidir. Eğer ayakkabınız ıslandıysa size hayır ve para getirecek olan işlere adım atacaksınız demektir. Eğer bu su çamurluysa anlamı değişmektedir. Kirliyse yani burada size para gelecek ama birazcık zorluklar var, dikkat edin demektedir. Çünkü dediğim gibi rüyalar o kadar çeşitlidir ki uyarıcı rüyalar vardır, manevi rüyalar vardır, haberci rüyalar vardır. O yüzden zaten rüyalarında enerjisi vardır. Kısaca toparlarsak eğer rüyanızda ayakkabı görmek size eğer sıkıyorsa ayakkabı giydiğiniz, bağcığı dolaşmışsa zorluklarla mücadele edeceğiniz demektir. Ama güzel bir ayakkabı aldıysanız, hatta o ayakkabıyı alıp sevindiyseniz bu da tamamen size gelecek olan yeni hayatınıza, yeniliklere, yeni bir yola adım atmanın size iyi geleceği, sizi mutlu edeceği demektir. Rüyalarınızı bize ulaştırın. Bizler de yorumlarını keyifle, enerjiyle yorumlayarak sizlere ulaştıralım. Mutlu kalın, sevgiyle kalın.